Lezzete Dair kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle herkese hayırlı kandiller diliyorum. Ve susamlı krokan yapacağım. Bir bardak susam, 1 su bardağı toz şeker, 1 tatlı kaşığı margarin. Şimdi yapılışına geçelim. Şimdi ocağımı orta ayarda açtım ve tavam ısınıyor. 1 su bardağı toz şekerimi alıyorum üzerine. Şekeri bu şekilde yayıyorum ve erimesini bekliyorum. Şeker erimeye başladı ve karıştıralım. Bütün şeker eriyene kadar bu şekilde karıştıralım ve şeker yanmasın. Ve şimdi susamı döküyorum. Gördüğünüz gibi rengi çok az döndü. Bu şekilde susamla da kavrulunca yeterli olacaktır. Ve bir tatlı kaşığı margarin veya tereyağı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde karıştıralım. 2-3 dakika bu şekilde kavurduktan sonra hemen sıcak sıcak yağlı kağıda dök. Bekletirseniz donar. Yağlı kağıdı üstüne devirdim ve bu şekilde bastırıyorum. Ben fazla ince olmasını istemiyorum. İsterseniz merdane ile de açabilirsiniz. Bu şekilde benim istediğim gibi kalın olacak. Ve kenarlardan da şöyle düz olmasını sağlıyorum. Ama elinize dikkat edin, çok sıcak. Daha sıcakken şöyle çizikler atalım. Daha tam soğumamış. Ve donmaya başladı. Biraz elimizi hızlı tutalım. Bu şekilde çayınızın yanına yapabilirsiniz. Ve 5-10 dakika bu şekilde soğumasını bekleyelim. Şimdi 5-10 dakika bu şekilde dinlendirdikten sonra şu çizdiğimiz yerlerden kırıp servis tabağına alıyoruz.
Evet, bildiğiniz gibi bugün kandil. Ben de dağıtmak için düşündüm. Siz tabii ki kavanozlara saklayıp her gün çayınızın yanına çıkarabilirsiniz. Çok güzel fındıklı, fıstıklı da yapabilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere.